Ne oluyor lan?
Ulan sen benim karıma salça oluyormuşsun öyle mi ha?
Şşş. Doğru konuş, karı falan. Nasıl laf öyle? Ayı.
Karı benim değil mi? Ne istersem derim.
Kim lan senin karın?
Ayfer.
O ismi ağzına almadan önce destur çek birader. Yoksa ben senin ağzının abdestini bozarım bilesin.
Ayfer benim karım. Kızlarımın anası.
Demek Ayfer senin karın. Kızlarının da anası öyle mi?
Öyle.
Yani Ayfer'in sürekli boyu devrilesice diye ah ettiği Mustafa sensin.
Ne diyorsun sen be? Kimsin sen?
Oh, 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 oh. Ben Noel Baba'yım aslanım. Noel Baba. Ama sadece Ayfer'in dileklerini yerine getiriyorum. Ayfer'in dileği de senin boyunun devrilmesi olduğuna göre...
Anlamadım.
Ayfer'im diyorum. Benim Ayfer'im diyorum. Onu kırmak olur mu? Olmaz. O zaman ne yapacağız? Senin boyunu devireceğiz.
Manyak mısın sen be kardeşim? Bıraksana beni!
Ayfer'i iki çocukla bir başına bırakan sen değil misin?
O bizim meselemiz.
Ayfer'in meselesi benim meselem. Yatırın!
Yalvarırım ne olur bırakın beni! Bırakın!
Yok. Senin cezanı çekmen lazım Mustafa kardeş.
Çektim ben. Vallahi billahi çektim cezamı. Dersimi alıp döndüm ben.
Dersini almış olsaydın karşıma geçip bana böyle hesap soramazdın. Hem de ben Ayfer'i böylesine severken.
Ama...
Yatırın dedim!
Kulunuz kurbanınız olayım. Ne olur bırakın.
İnsana kul olunmaz ulan! İnsana kul olunmaz!
Ne isterseniz yaparım. Yeter ki bırakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.